Kaç, kaç, kaçsana, kaç.
Çaylar geldi. Ne yapıyorsun Zeyno?
Hadi.
Erkan!
Ne Erkan'ı Zeyno?
Erkan. Ya ne duruyorsun, indirsene.
Erkan'a!
Sıksana. Ne duruyorsun, sıksana. Sık! Sıksana bir daha.
Camdan uzak dur. Camdan uzak dur Zeyno. Camdan uzak dur. Uzak dur.
Ver. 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 Çık yerinden Erkan. Duvarın dibinde fareler gibi ölmek senin gibi koskoca bir ağaya yakışmaz Erkan.
Memoli ne oluyor?
Abla hemen yüz elli beşi ara. Ambulansla çağırsınlar. Bir de Zeynep'in yanına git abla. Yalnız başına.
yüz elli beş.
Senin kanın bize düşman kanıdır Erkan ağa. Töre için, dava için öleceksin. Herkes bunu böyle bilecek. Hadi çıksana Erkan ağa! Çıksana!
Sen yanlış biliyorsun. Herkesler de yanlış biliyor. Ben törem için değil, sevdam için ölüyorum. Sevdam için ölüyorum.
Sen bilirsin Erkan ağa. Bizim için fark etmiyor. Güle güle. Güle güle Erkan ağa. Güle güle.
Dur! Polis! Dur!
Memoli.
Yat yere! Yere yat! Yat yere! Ey kafanı! Yat yere! Kaldırma! Kaldırma kafanı!
Komiserim iyi misiniz?
Arkadaşlar tamam, silahlı çatışma bitti, gelin buraya. Ambulans çağırdınız mı?
Çağırdık komiserim.
Al silahı, bu yaralı, bunu kelepçeleyin, öbürünü bana bırakın.
Seninle işimiz bitmedi Erkan ağa.
Hadi yürü.
Bitmedi.
Konuşma, yürü.
İyi misin?
İyiyim. Biraz başım dönüyor, sağ ol. Sen gelmesen bunlar beni çoktan...
O kızı bir daha üzersen karşında beni bulursun demiştim sana Erkan ağa.
Ben buraya kimseyi üzmeye gelmedim. Bunlar benim kanlarım. Töre için, dava için düşmüşler peşime.
Bir bak bakalım etrafına. Bir baksana burası senin köyüne benziyor mu? Benziyor mu? Bence hiç benzemiyor. Ne muhtarın eşeği var, ne de ortalıkta tavuklar falan var değil mi? Onun için senin ağalığın da, tören de, düzenin de, davan da burada sökmez, anladın mı Erkan ağa? Ama gözyaşı burada da, sizin orada da ayda bile aynı gözyaşı bana sorarsan. Çoğu zaman ağlayandan çok onu seyredenin içini yakar. Ve ben Zeynep'i ağlarken o kadar çok gördüm ki. İçindeki ateşi gözyaşlarıyla söndürmeye çalışırken o kadar çok gördüm ki. Onun için sana yemin ederim. Bir daha o kızın gözlerinden bir tek yaş damladığını görürsem yere, dudaklarında bir tek ah görürsem, hepsini senden bilirim, aklında olsun. Anladın mı? Gelin alın bunu. Önce hastaneye götürün, sorgusunu daha sonra ben yapacağım.
Baş üstüne komiserim. Hadi yürü. Bir dakika. Arkadaş. Bundan sonra eğer bir Zeyno üzerse senden önce beni bulur karşısında. Merak etme.
Yarın bol bol anlatırsın planlarını sorguda. Hadi götürün.
Hemen komiserim.
Garip olan ne biliyor musun Zeynep? İstanbul'a, yani buraya ilk geldiğinde... az önce olanları görmek için canını vermeye hazırdın. Şu yılanı kuyruğundan bir tutsam, alnına silahı bir dayasam, onu hapislere bir tıksam diye fır dönüyordun elinde bavulunla İstanbul'un bilmediğin sokaklarında. Yılandan intikamımı aldığım gün bayram olacak diyordum. Yılandan intikamımı aldığım gün tekrar doğacağım. Tekrar Zeyno olacağım. Öyle geçeceğim köyün meydanından diyordun. Oldu işte istediğin. Az önce Memoli senin için tuttu yılanı kuyruğundan. Senin için gönderdi onu layık olduğu yere. Aldı yılandan bütün intikamını. Zor da olsa her şey istediğin gibi gelişti.
Benim anlayamadığım, sen hala niçin ve kimin için ağlıyorsun Zeynep?
Merhaba Belgin. Çok uzun zaman geçti biliyorum. Çok büyük acılar çektiğini de biliyorum. Ama bugün senden af dilemek için geldim buraya. Anlatacak, açıklayacak o kadar çok şey var ki. Hı. Yok, bu çok soğuk oldu. Ee, aşkım. Merhaba. Biliyorum tam yirmi yıl oldu. İkimiz de... Bu da iyi olmadı.
İçeride misiniz efendim?
Siz miydiniz Müfit Bey? Çabuk içeri girin.
Kusura bakmayın efendim, haber vermeden geldim. Uçak biletlerinizi getirdim. Haberler bu defa iyi efendim.
Buna çok şaşırırım işte. İyi bir haber almayalı o kadar uzun zaman oldu ki.
Uçak biletlerinizi size çıkacak yeni pasaportlardaki yeni isimlere uygun olarak hazırladık efendim.
Harika.
Yalnız Türkiye'den çıkana kadar ekonomi sınıfında uçmak zorundasınız. Fazla göze batmamanızda fayda var. Bütün kapılarda sizi arıyorlar biliyorsunuz.
Çok iyi düşünmüşsünüz Müfit Bey.
Sağ olun efendim. Avrupa içerisinde üç kez uçak, iki kez de kimlik değiştirerek en sonunda malum ülkeye varacaksınız. Ondan sonra bir tek ben bileceğim nerede olduğunuzu. Siz benimle kontağa girmediğiniz sürece ben sizi aramayacağım. Başka bir deyişle yeniden yok olup sadece bir hayalet olacaksınız. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Ya, tıpkı eski günlerdeki gibi değil mi Müfit Bey?
Belgin Hanım'ın biletleri de burada efendim. Ne olur merakımı bağışlayın. Onca yıl aradan sonra Belgin Hanım'ın sizinle gelmek isteyeceğinden emin misiniz Sinan Bey?
Gelse ne güzel olur değil mi Müfit Bey? Gelse ne güzel olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.